Bir daha satayım.
Şimdi Cemal Paşa, pardon biz kimi konuşuyorduk lan?
Boş ver ya, vallahi konuşmaya üşeniyorum şu an.
Dur vallahi unuttum. Hayır hayır kavga edelim, hayır. Hoşuma gidiyor.
Hayır.
Ee, bakıyorum. Kazım Karabekir değil. Enver Paşa. Enver Paşa zamanında Abdülhamid vardı. Abdülhamid, Abdülsamit de derler. Abdülsattin. Şimdi kardeş Abdülsat Satdulhamid, evet doğru.
Sad Ab Sad Abdülhamit.
Şimdi hatırladım.
Sattu Satdulhamit.
Abdülhamid Abdülhamid devrinde kardeşim imparatorluk vardı. Değil mi? Osmanlı İmparatorluğu.
Hı. Hayır, hayır.
Osmanlı İmparatorluğu orospu çocuğu Abdülhamid Türkiye'nin Türkiye'nin Cumhurbaşkanı mıydı?
Türkiye vardı. <chuckles>
Orospu. <laughs> Ya bir sus amına koyayım.
Evet.
Şimdi kardeşim.
Hayır, hayır. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Abdülhamit Birleşik Krallığın başkanıydı oğlum, sen bilmiyorsun.
Değil mi?
Aynen. <chuckles>
Değil mi? Tamam sus.
A, tabii oğlum.
Sus. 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 Sus.
Among Us.
Sus. Canım toz çekti. Şimdi bro, brother, can you please help? Şimdi <clears throat> senin bu Sovyetlere dalan, kış ayında salan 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 saldıran dediğin adam saldırmadı.
Hımm.
O zaman Cumhuriyet yoktu. Şeyi neydi lan? He, planları şey veriyor. Kimdi? Ben cümleyi unuttum. Türkçeyi unuttum ben.
Lan ben de diyorum ki saldırdığı için sürgüne gitti zaten. Ağzına vurdumun evladı.
Orospu çocuğu saldıramaz, saldıramaz, saldırırsa idam edilir. Bu arada kendi başına saldıramaz amına koyayım. Yalan söyleme.
Kanka Abdülhamit Abdülhamit tahttan indirilirken <unintelligible>
Satdulhamit, Sat, Satdulhamit. Ee, gerizekalı Abdülhamit tahttan indiren zaten o. Mal. İttihat ve Terakki. Terakki.
O yüzden diyorum zaten hani. A sat A Enver Paşa, Enver Enver el el annen bak.
Orospu çocuğu Abdülhamit'i tahttan indiriyorsa Abdülhamit nasıl bunu gönderiyor?
Abdülhamit gönderdi mi dedim ben geri zekalı.
Ananı göndersin Abdülhamit orospu çocuğu.
<chuckles> Bak, bak, bak.
He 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 he.
Enver o Rusya'ya dalmaya çalışmadan önce önce
Enver ananı götten siksin. Enver Rusya'yı nasıl alsın amına koyayım? Ruslar saldırdı.
Ya. <chuckles>
Sen doksan üç Harbi'ni demiyor musun?
Hayır.
He?
Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyorum ben.
Birinci Dünya Savaşı ee, ben doksan üç Harbi'nden bahsediyorum.
E? <chuckles> E? Evet.
Evet.
Aynen.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı.
Evet.
Aynen Arda. <chuckles>
Cengiz Han olsaydı, Cengiz Han olsaydı Birinci Dünya Savaşı'nı da alırdı, ikiyi de alırdı.
Tamam Arda, aynen.
Yalan mı?
<chuckles> Hayır değil, değil.
Yalan. Yalansa yalandır. Doğru, doğru. Cengiz Han, Cengiz Han ananı sik.
Tamam. Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşa ne yapmış? Ne yapmış?
Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşa Osmanlı'nın yanında Trablusgarp'ta savaşmıştır orospu çocuğu. Ne şeye giriyor?
Kafkaslar'da savaşmadı mı Sarıkamış'ta? Anasını kestiğim.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır. Orospu çocuğu Enver Paşa Mustafa Kemal'in yanındaydı.
Enver Paşa Atatürk Trablusgarp'a gitti. Sen mal mısın? Sen sıkıntılı mısın?
Tamam, Trablusgarp'ta şeyin yanında değil miydi?
Ha.
Enver Paşa'nın yanında.
Ya Atatürk Enver Paşa'yla niye aynı yerde duruyor? Hani okumadın mı sen? Okumadın mı?
Belki canları istedi, sana ne?
<laughs> Ya gerizekalı ya.
Ben senin yanında durmak istemesem durur muydum?
O senin sorunun.
Ben senin yanında durmak istiyor muyum?
Evet.
E onlar da ben senin yanında duruyor muyum şu an?
Evet.
Enver Paşa Mustafa Kemal'in yanında durmak isteseydi yanında olur muydu? Benim gibi.
Hayır.
Niye?
Olamazsın. <laughs> Bana ne?
Niye? Ben senin yanında olmak istiyorsam ama oluyorsam, onlar da olmak istiyorsa oluyorlarsa.
Lan yanımda mısın? Gerizekalı.
Ay, konuşuyoruz ama onlar da zamanında Discord mu vardı orospu çocuğu?
<laughs> Telefon var.
<laughs> Aynen.
Telgraf. Alo.
Aynen amına koyayım. Abdülhamit Discord'dan arıyor şeyi, Adolf Hitler'i.
Ya beyler, e, bana bir Steam'den bir, bir para, bir para, bir para, bir kod.
Ee, bir Alman şey, Alman marka göndersene bro.
Çok da bir bokumuza yarıyor sanki de.
Ee.
Almam.
<laughs>
Tamam işte Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşacıkımız Kafkaslara bir, bir, bir uçuş, bir uçuş. Kafkaslar Sarıkamış'tan işte Sarıkamış'tan e, Rusya'ya girmeye çalışış. Başaramadık abi. Tamam, başaramadık abi. Orada büyük bir asker kaybı, büyük bir Türk ordusu yamuluş. Anladın? He. Anladın? Sonra sonra Enver Paşa sürgün. Sonra Türk İş Kurtuluş Savaşı. He. Kurtuluş Savaşı kazandık. He.
Hoş gelişler ola kahraman Enver Paşa, bir emir ver orduna Kafkas dağını aşa. Hoş gelişler ola kahraman Enver Paşa, askeri milletin bayrağında çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede mitralyöz ayna gibi parlıyor. Türkistan Türkleri bayrak açmış bekliyor. Cephede mitralyöz ayna gibi parlıyor. Türkistan Türkleri bayrak açmış bekliyor. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri dönmez geri Türk'ün askeri.
Allah'ım ne olur bana yardım et.
Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Kafayı yiyecek insanlar. Allah.